Herkese merhaba arkadaşlar, ben Xpomer. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir GTA 5 MTA videosuna tekrardan hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar GTA San Andreas'e gezerken MTA Online diye bir şey buldum. Online arkadaşlar. Arkadaşlarımızla beraber oynayabiliyoruz. Yanımda Batu var. Batu oyunda tanıştım arkadaşlar. Batu ile beraber troll yapmayı hedefliyoruz. Millete sataşacağız. Haydi bakalım. Efecan gel.
Ben de çok iyi biriyim.
Efecan gel. Efecan gel.
Beni alır mısınız?
Susar mısın ben şimdi?
Abi. Doğuşcan.
Ne var lan?
Başla abi.
Doğuşcan yanıma gel.
Abi. Bana başla abi. Bana başla.
Doğuşcan yanıma gel bakayım aslanım. Önümde eğilirsen böyle yaparsan. Önümde eğilirsen sana 4K atacağım. Atmayan adam değil.
Duyamıyorum kardeş.
Oğlum. Bakın önümde kim eğilirse ona 4K atıyorum. Atmayan adam değil.
Gerizekalı anasını satayım, buraya kadar kovaladı sonra gitti bak.
Bana.
Abi 4K atacağım.
Gerizekalı, bu mal mal. Bunların beyni yok.
At.
Tamam eğil, atmayan adam değil.
Bana. At.
Tamam bir saniye. Slash.
Kanka yok atmıyor bunu var ya, ne yapacağım şimdi?
Slash para ver 1. <laughs> Gerizekalı özürlü.
Bak gel buraya kardeşim.
Ah, abi abi.
Oy.
Buna böyle yapmak lazım.
Tövbe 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 tövbe. Abi ne yapıyorsun ya? Gel lan buraya. Adam sen gel. Adam. <laughs>
Gel gel. Gel Kürt.
Gel lan buraya.
Gel git.
Gel lan buraya. Adamsa buraya gelirsin. Adamsa buraya gelirsin. Adamsa buraya gelirsin. Adamsa buraya gelirsin. <laughs> Gel lan buraya gel.
Hadi görüşürüz.
Gel seni öldüreceğim. Sen kimsin lan?
Senin yaşın.
Sen kime karıştığının farkında mısın?
Lan sen beni görüyor musun lan?
Oh! Abi sen niye bu kadar kilolusun ya?
Başka bir
Bana yumruk atma.
Oğlum bak. Bak ben senin gibileri çok yedim. Böyle kilo aldım işte.
Oy abi afiyet olsun. Sen benim bokumu da yersin.
Ananı avradını gel.
Gel lan buraya. Adam sen gelirsin. Kaç kaç kaç.
Gel lan it ol it. Gel gel.
Kaç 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 kaç.
Polis bey. İt var it.
Gel lan adam. <laughs> Özürlü evladı. Oğlum bıraksana peşimi.
Gel gel. Gel oğlum gel buraya gel.
Seni polise söyleyeceğim.
Polisini de seni de şimdi gel buraya. Lan gel.
Domdom.
Öküz.
Domdom. Domdom.
Lan ayı.
<laughs>
Yoruldu bir de gerizekalı. Koşmaktan yoruldu bak ben yoruldum.
Gel lan buraya. Kaçıyoruz arkadaşlar.
Lan buraya gel it.
Arkadaşlar şimdi o adamı öldüreceğiz arkadaşlar. Hemen bir adamın yanına gidelim.
Farklı türlü
Arkadaşlar bu adam bizi bırakmıyor, sapık.
Ağzına sıçtı.
Gel lan buraya. Seni öldüreceğim.
Ay bırak. Ay bırak gideyim.
Bu video.
Domdom. Domdom. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi domdom duruyor.
Üfle üfle bana ya da seni uçururum.
Orada kanka sen açıyorum kanka, şimdi devlete çıkıyorum ben.
Selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm.
Açarım ya da bana üfle.
Şimdi devlete çıkıyorum kanka ben.
Gelin bana para atın.
Üfle.
Şimdi ben adama da küfür ettirmeye çalışıyorsun.
Lan devlet benim, devlet hayırdır?
Üfle 28
Adama küfür ettirmeye de çalışıyorsun. Amına koyayım.
Hadi gelin bana para atın, hadi hadi. Of of of. Hadi gelin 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 bana para atın hadi.
Burak tıkıdını aç. Tıkıdını aç, tıkıdını aç.
Bana para atın.
Burak tıkıdını aç.
Gel camış.
Domdom camış.
Abi.
Barandı kim diye geçiyor.
Camış. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim ben. Ya köpeğe bakar mısınız? Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim bence. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.